Start verildi ve 2021 yılı Cumhuriyet Koşusu başladı sayın yarışseverler. Rakiplerinden 2,5 boy sonra yarışa başlayabildi. 3 numaralı Egeberk yarışa çok iyi başladı. 7 numaralı Yeltay liderliği alıp 2,5 boy kadar fark yaptı. 9 numaralı Aypars kovalıyor onu. Onların bir boy gerisinde 1 numaralı Aşkabat. Bir boy kadar geride iç kulvarda 2 numaralı Demirperde. Yarım boy kadar gerisinde orta kulvarda 12 numaralı Sinoplu Merve ilerliyor. Bu safkanların bir boy kadar gerisinde içeriden Oğuz Boylu geldi, hemen dışında Pıtır ilerleyiş halinde. 1,5 boy kadar geride 4 numaralı Kara Mustafa, dışında 5 numaralı Kardeşcan. 2 boy kadar gerisinde dışarıda aynı nişan içinde 14 numaralı Gül Atmi. 1 boy geride 10 numaralı Kervantay. 3 boy kadar geride 12 numaralı Arya Liva. Bu safkanın da 2 boy kadar gerisinde. Son sırada 3 numaralı Egeberk. Safkanlar koşunun son 800 metresine ilerliyor. Koşunun liderliğini 7 numaralı Yeltay yapıyor. 2 boy kadar gerisinde 9 numaralı Aypars ikincilikte. 1 boy kadar geride 1 numaralı Aşkabat üçüncülükte. Onun 1 boy gerisinde içeride 2 numaralı Demirperde. 1 boy kadar geride orta kulvarda 12 numaralı Sinoplu Merve. Bu safkanların hemen dışında 11 numaralı Pıtır yer buldu kendini bariyer dibinde. 6 numaralı Oğuz Boylu var. Daha sonra Kardeşcan içinde 4 numaralı Kara Mustafa sırasıyla safkanlar virajı döndü. 7 numaralı Yeltay düzlüğe lider çıktı. 9 numaralı Aypars temposunu artırdı. Onun dışından 12 numaralı Sinoplu Merve'nin gerilerden 6 numaralı Oğuz Boylu'nun gayretleriyle safkanlar bu sırayla koşunun son 300 metresine giriyor. Bariyer dibine doğru yaslandı. Liderliğini sürdürüyor 7 numaralı Yeltay. 9 numaralı Aypars'ın hücumu var gerilerden. Kara Mustafa, Oğuz Boylu, Sinoplu Merve, Gül Atmi geliyorlar. 7 numaralı Yeltay rakiplerine direniyor. Fark 2,5 boy kadar. Gül Atmi geliyor. Kara Mustafa geliyor. Bu ataklar gecikiyor. Yeltay zafere ulaşıyor. 14 numaralı Gül Atmi ikinci oldu. Üçüncülük için 4 numaralı Kara Mustafa ve 6 numaralı Oğuz Boylu fotoyu beraber geçti sayın yarışseverler. 10 numaralı Kervantay ve 12 numaralı Sinoplu Merve'de beşincilik için son çizgi birlikte geçti. Cumhuriyet koşusunun galibi kupaya uzanan safkan 7 numaralı Yeltay oluyor. Mehmet Kaya ile kazanıyor.